Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere kadınlar ve kadın kooperatifleri için finansal okuryazarlığın öneminden bahsedeceğim. Gelirler, borçlar, birikim, tasarruf veya bütçe yönetimi. Konu finans olunca bilinmesi gereken pek çok detay var. Bu da bizi doğruca finansal okuryazarlık kavramına götürüyor. Finansal okuryazarlık en basit tanımıyla iyi bir bütçe yönetimi için gereken bilgi ve yetkinliklere sahip olmak demek. Böylece ekonomik kararlarımızı iyileştirerek mali koşullarımızı kontrol altına almamız mümkün hale geliyor. Finansal okuryazarlık toplumdaki tüm bireyler için önemli. Fakat biz bu içerikte özellikle kadınlar için neden önemli olduğunu vurgulayacağız. Verilere göre ülkemizdeki kadınların iş gücüne katılım oranı erkeklerin yaklaşık yarısını oluşturuyor. Bu da kadınların finansal geleceğini ve emeklilik sonrası yaşamını biraz daha bilinmez kılıyor. Finansal okuryazarlık nedir? Ne işe yarar? Kadınların ekonomik hayata aktif katılımının önündeki engeller neler? Bunu değiştirmek için neler yapabiliriz? Gelin şimdi bu soruların yanıtlarına birlikte bakalım. Finansal okuryazarlık ne demek? Neden önemli? Bütçe, tasarruf, borçlanma ve yatırım gibi mali konuları anlayıp bunları ekonomik kararlarımızda uygulayabilme yetkinliğimizi tanımlıyor finansal okuryazarlık. Şöyle düşünün. Geleceğiniz için biraz para biriktirmek istiyorsunuz. Bunun için bireysel emeklilik hesabı açmayı mı düşünürsünüz yoksa paranızın bir kısmıyla vadeli mevduat hesabı açıp düzenli faiz geliri almayı mı? Her ikisi de olabilir elbet. Ancak kararınızı verirken ne kadar uzun vadeli bir kazanç hedeflediğiniz, mevcut koşullarınızda hangi seçimin uygun olduğu, seçeneklerin ne kadar gelir ve risk potansiyeli taşıdığı gibi detayları hesaplayabilmeniz gerekir. Örnekleri çoğaltabiliriz. Bir miktar birikiminiz var diyelim. Bankadan kredi çekip birikiminizi bir gayrimenkul yatırımına dönüştürebilirsiniz. Bu noktada kredi puanınızı, ödemeniz gereken kredi faizini ve satın alacağınız gayrimenkulden ne kadar kira geliri elde edebileceğinizi enine boyuna araştırmanız gerekir. Peki kadınların finansal okuryazarlık becerilerini arttırmaları neden önemli? Kadınlar için finansal okuryazarlık özellikle önemlidir. Çünkü toplumsal cinsiyet eşitsizliği normlarından kaynaklı evde emek yoğun çalışma süreleri oldukça uzun. İş yaşamında erkeklere göre daha dezavantajlı durumdalar. Çalışma hayatlarında da daha az maaş alıyorlar ve maalesef daha az varlık biriktirebiliyorlar. Ayrıca aile içi şiddet, boşanma ve çocuklarını geçindirme yükümlülüğü durumlardan da daha fazla etkilenirler. Finansal okuryazarlık başta maddi olmak üzere birçok faydayı beraberinde getirir. Maddi durum dışında yaşam standartlarını ve kişisel, kurumsal refahı yükseltme gibi faydaları da mevcuttur. Bu beceriye sahip olmanın avantajlarını şöyle sıralayabiliriz. Doğru, verimli ve tutarlı finansal kararlar almayı sağlar.
Düzenli ve zamanında ödeme yapma alışkanlığı kazandırır. Gelir, gider planlaması yapma ve ekonomiyi doğru yönetme becerisini verir. Para, ihtiyaç, kredi, borç, bütçe ve ödeme yöntemi yetenekleri kazandırır. Emeklilik ve yatırım gibi uzun vadeli finansal hedefleri kolaylaştırır. Şirket ve yatırımcıların zarar riskini azaltırken kar etme ihtimalini arttırır. Finansal bilgi eksikliğinin yarattığı maddi kayıpları ortadan kaldırır. Hem kişi hem de kurumlar için finansal bağımsızlık konusunda fayda sağlar. Finansal okuryazarlığını nasıl arttırabilirsiniz? Aylık gelir ve giderlerinizi takip ederek bütçe oluşturabilir ve bu bütçeye sadık kalabilirsiniz. Acil durum fonu oluşturarak düzenli olarak tasarruf yapabilirsiniz. Farklı kredi türlerini araştırıp ve faiz oranlarını karşılaştırabilirsiniz. Kredi kartlarınızı sorumlu bir şekilde kullanarak yalnızca kendi ihtiyaç temelinizde alışveriş alışkanlığı oluşturabilirsiniz. Yatırım seçeneklerini araştırarak ve farklı uzmanlardan görüş alarak risk toleranslarına uygun yatırımlar yapabilirsiniz. Emeklilik planı yapıp düzenli olarak emeklilik hesabına para aktarabilirsiniz. Yaygın finansal dolandırıcılık türlerini bilerek bunlardan korunmak için önlem alabilirsiniz. Sigorta poliçelerinizi düzenli olarak gözden geçirebilirsiniz. Bunun yanı sıra kişisel bilgilerinizi ve finansal bilgilerinizi kimseyle paylaşmamanız gerekmekte. Yatırım fırsatları konusunda şüpheli davranarak ve araştırmadan yatırım yapmamanız oldukça önemli. Çağdaş ve güçlü toplumları var etmenin yolu fırsat eşitliğinden geçiyor. Kadınların ekonomik ve sosyal hayata aktif katılımı, sürdürülebilir kalkınmaya giden yolda büyük önem taşıyor. Bu nedenle kadınlar ve erkekler olarak hem iş yaşamında hem de toplumsal yaşamda eşit bir şekilde yan yana yürümemiz gerekiyor. Aksi takdirde gelişmiş bir toplum seviyesine ulaşmamız mümkün değil. Bunun için kadınların kendi ekonomilerini yönetip kendi yarınlarını yaratabilmelerine ihtiyaç var. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.